Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Attım ya. O beni günah sokmasın ya.
Değerli arkadaşlar, Değerli arkadaşlarım, sessizliğe davet ediyorum öncelikle.
Gördük.
Değerli arkadaşlar, şu anda Arguvan Doğa Derneği temsilcisi Muharrem Bayram arkadaşlarımız size basın açıklamasını yapacaklar. Ben mikrofonu Muharrem arkadaşımıza devrediyorum.
Biz dünyayı atalarımızdan miras almadık. Çocuklarımızdan ödünç aldık. Merhaba çevre dostları. Merhaba doğup büyüdüğüm Arguvan ilçesinin coğrafya kaderi olan. Yanık türkülerin sesi, emeğin karşılığını alamayan çiftçi dostlarım. Merhaba, bizleri yalnız bırakmayan Malatya Çevre Platformu'nun değerli bileşenleri. Merhaba, Malatya ve ilçelerimizin çevre platformu temsilcileri, dostları. Merhaba, her etkinliğimizde, her çevre haberlerimizde yanı başımızda durarak bizleri duymak istemeyen sağır kulaklara sesimizi duyuran değerli basın emekçisi dostlarım. Bugün burada köyümüzde yapılmakta olan maden arama sondajlarına dur demek için birlikteyiz. Birlikteyiz. Çünkü derdimiz ortak, mücadelemiz de ortak. Dayanışma güçlendirir. Sesimize ses, gücümüze güç katar. Birlikteyiz. Çünkü aynı doğanın, aynı coğrafyanın insanlarıyız. Havamız, suyumuz, toprağımız aynı. Doğanın siyaseti, partisi yok. Dili, dini, ırkı, etkinlik kimliği de yok. Bu vahşi kapitalist politikalarla son 20 yıldır yurdumuzun her yerinde doğa hunharca talan edilip tüm yeraltı ve yerüstü kaynaklarımızı sonlandırarak sürdürülebilir yaşamı ve doğanın ekosistemini yok etmekte. Hayati öneme sahip bu değerli kaynakların talanı aynı zamanda başta içinde yaşadığımız doğa olmak üzere tüm yaşam alanlarımız da bir yok etmekte. Yeraltı sularımız kullanılan kimyasallarla zehirlenmekte. Patlatılan dinamitlerle kayaçlarından ayrılmakta. Tatlı ve acı sular birbirine karışarak ilçemiz içilemez hale gelmekte. Ya da tamamen kurumaktalar. Ülkemizdeki tüm
Vahşi madenciliğe hayır! Vahşi madenciliğe hayır!
Vahşi madenciliğe hayır.
Ülkemizdeki tüm su kaynaklarımız maden şirketlerince ya zehirlenerek kullanılmaz haldeler ya da kurutulmaktalar. İlimizde, ilçemizde vahşi madencilik istemiyoruz. Hem sondaj çalışmalarında hem madenin çıkarılmasında ayrışma için kullanılan zehirli atık sular verimli topraklarımıza, çayırlarımıza, derelerimize dökülmekte. İçme sularımıza karışmakta. Üstüne üstlük köylünün tarlasına, bağına, bostanına, evine en yakın mesafede kum, çakıl eleme, beton, mermer, bakır, demir, altın, gümüş gibi maden ocakları açılarak açık leç yöntemi ile madencilik yapılmakta. Her türlü denetimden uzak bu maden ocakları köyün, köylünün ortak mirasını, yaylasını, otlak alanlarını, tapulu arazisini, bağını, bahçesini bazen zorlayarak, bazen kamulaştırma ile yok pahasına satın alarak insanları üretimden men etmektedir.
Yaylama, merama dokunma. Yaylama, merama dokunma. Yaylama, merama dokunma.
Yüzlerce yılda ancak yetişip orman olan en değerli ormanlarımız, dağlarımız, tepelerimiz, meralarımız, otlaklarımız, en değerli tarım arazilerimiz, topraklarımız emperyalist sermaye şirketlerine ya doğrudan ya yok pahasına satılmakta ya da 49 yıllığına, 99 yıllığına devredilmekte. Çıkarılan tüm madenler başta altın olmak üzere ham maddede olarak yurt dışına sorgusuz sualsiz götürülmekte. Ölüler altın takmaz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
İçinde yaşadığımız doğanın yeraltı ve yerüstü zenginliklerinin hoyratça kullanılmasına, talan edilmesine, yok edilmesine, geri dönüşü mümkün olmayan çevre felaketlerine yol açmasını istemiyoruz. Sağlıklı yaşam, sağlıklı çevre, sağlıklı ekosistemler bir bütündür. Çevre dostları, doğamız, yaşam alanlarımız, ülkemizin tüm il ve ilçeleri maden şirketleri ve onların işbirlikçi maden lobilerince soyguna, vurguna, talana, çevre felaketine maruz kalmış bulunmakta. İlimiz Malatya.
Ve tüm ilçeleri de aynı durumdan nasibini almış olup ilçemiz Arguvan'da ise 29 adet ÇED başvurusu yapılmış durumda.
Temiz doğa, temiz yaşam, temiz hava istiyoruz.
Bu maden sahaları Şotik, Göçeruşağı, Çakmak Sığırcışağı, Yoncalı, Brik, Ahasuşağı, Bellikler, Gökağaç, Kömürlük, Kurutaş, Ermişli köylerimizi kapsamaktadır. Şu an bulunduğumuz bölge Arguvan ilçemizin Şotik Atma Köyü, Aşağı Konak, Emir Hasan Mezrası'dır. Ağustos 2020 yılından itibaren 200 adet sondaj yapılmakta olup yeni numaralandırmalar her geçen gün artarak devam etmektedir. Maden sahası olarak gördüğümüz bu yerler aynı zamanda uzun yıllarda devam eden Yoncalı Barajı'nın su havzasıdır. Eğer bu sondajları engelleyemezsek, sondajlardan dökülen atık zehirli sular baraj isale kanalları ile sulu tarım yapılacak olan tüm arazilerimizi zehirleyecek. Dolayısıyla ekilen ürünlerden sağlıklı mahsul alamayacağız. Aldıklarımızı da yiyemeyeceğiz. Yerin üstü yerin altından zengindir. Oysa Arguvan karasal iklimi ve susuz coğrafyasıyla yeşili çok az, en çok tarım yapılan ilçelerimizden biridir. Atalık tohumlarımız olan Sarı Bursa'dan, unlarımızla, kundurdan, bulgurumuzla, nohutumuzla, mercimeğimizle, fasulyemizle coğrafi işareti alınması da kaybedilecek tohumlar değildir. Daha nice atalık tohumlarla her türlü çiftçilik yapılmaktadır. Yaşadığımız vahşi kapitalizm sürecinde kaybolmanın sürecine ramak kalmış doğal atalık tohumlarımızı zehirli topraklarla, sularla yok etmek yerine onlara sahip çıkıp köylünün, çiftçinin yatırım teşvikleri ile desteklenerek üretim yapmasının önünü açmak, yetiştirilen ürünlerin aracısız doğrudan tüketicilerle buluşturmak için başta yerel yönetimler olmak üzere üretim kooperatiflerini hayata geçirmeliyiz. Yine şu an bulunduğumuz bölge Yama Dağları Platosu. 1890 tür bitki çeşitliliğinin olduğu, bunlardan 354'ünün endemik bitkiler olarak tescillendiği, diğer yaban hayatı içerisinde soyları tükenmekte olan canlı hayvanlarımızın meşe ormanlarının tarihi kültürel varlıklarımız olan köprülerimizin olduğu Baki bir coğrafi alandır.
Doğama, havama, suyuma dokunma.
Doğama, havama, suyuma dokunma. Doğama, havama, suyuma dokunma.
Her türlü endemik bitkileri ile hayvancılığa, arıcılığa, tarıma hizmet eden doğa harikası yerleri vahşi madenciliğe kurban ederek doğayla birlikte kendi yaşamımızı yok edemeyiz. Mevcut maden ocakları yüzünden halı hazırda suların arsenikle zehirlenmesi, arıcılık, hayvancılık ve tarım faaliyetlerinin zarar görmesi, su kaynaklarımızın kuruması, yaban hayatının ortadan kalkması gibi sorunlardan muzdarip olduğumuzu bir kez daha siz değerli dostlarımızın, halkımızın ve değerli basın mensuplarımızın önünde açıklıyoruz. Nitekim Nisan 2021 tarihinde bu olumsuz duruma resmi başvuru yapmamıza rağmen cevap verilmemiş olup kendileri derenin diğer temiz suyundan tahlil yaptırarak halkımızı kandırmışlardır.
Vahşi madenciliğe hayır.
Vahşi madenciliğe hayır. Vahşi madenciliğe hayır.
Paranın gücüne tapanlar doğamızı, yaşam alanlarımızı yağmalayarak bakir dağlarımızı, derelerimizi, ormanlarımızı istila ederek bizleri yersiz, yurtsuz bırakmak, doğup büyüdüğümüz yerlerden göçe zorlayarak işsiz, açsız, ekmeksiz olarak soyguncu madencilerin insafsız asgari ücretli köleliğine mahkum ederek zehirli madenlerde çalışmaya zorlamaktadırlar. Siz çevre dostlarımızla daha güçlüyüz. Bizlerle omuz omuza olduğunuz için, sesimize ses kattığınız için teşekkürler.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.